Neden buradasınız?
Arkadaşlar.
Efendim neden buradayız? Bakın yargılamanın adil bir yargılama olmadığını, bir yargılamanın sonucu önceden bilinmez. Büyük Turp'un yargılamasıdır bunun adı. Büyük Turp'un yargılaması. Başka bir şey değildir bu. Büyük Turp da yargılamanın önceden bilindiği bir şeydir bu. Bu memleketi bu işte kurtarmamı kurtaracağız Allah'ın izniyle.
Ne bekliyorsunuz peki bu süre? Bu süreçten ne bekliyorsunuz?
Bu süreçten Atatürk'ün şeyinden daha kötü değildir. Zamanından daha kötü değildir. Donanma oradayken geldikleri gibi giderler demişti Atatürk. Geldikleri gibi gidecekler. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ülkenin bugün, bugünkü düştüğü durumdan kurtulmak için. Yani hepimiz bu için bu saate geldik. Bu saatte e, konuşuyoruz. Daha iyi olsun, her şey güzel olsun diye.
Yani ülkemizin e, demokrasisine, hakkına, hukukuna e, elimizden geldiği kadar sahip çıkmamız ve dayanışma göstermemiz lazım. Bizim elimizden gelen şimdilik bu. Bunu yapmamız lazım.
C H P üyesi misiniz peki?
Hayır, değilim. Değilim. Evet, tabii ki, elbette.
Neden oy kullanacaksınız?
Ee, neden oy? Demokrasi için oy kullanacağız. Ekrem İmamoğlu için oy kullanacağız.
Hak için mücadelemizi devam ettireceğiz.
C H P üyesi misiniz peki?
Değilim. Çünkü devlet memuruydum, olmamıştım ama bundan sonra eşim üye, ben değilim.
Bugün demokrasi için buradayım. Adalet için buradayım. İmamoğlu için buradayım.
Arkadaşlar, üye olan vatandaşlarımız Caferağa Salon'un içinde sandıklarda oy kullanacaklar.
Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim. Oy kullanmak için geldim.
Ne bekliyorsunuz peki bu süreçten?
Bu süreçten demokrasi bekliyorum.
Neden bugün buradasınız?
Çünkü bence burada olmalıyız. İlla bir sebebe ihtiyacımız yok bence. Çünkü bir sebebe ihtiyacımız olduğuna inanırsak kendi çıkarlarımızı korumaya çalışırız. Bu öyle olmazsa ancak bir şeye hizmet etme amacında bulunabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden
demokrasiye yapılan darbeyi
sözümü kestiğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Demokrasiye yapılan darbe için bir şey yapabiliyoruz şu anda. Biz de gençlik örgütündeyiz. O yüzden burada oyumuzu kullanarak bir tepki göstermek için buradayız.
Bu süreçten ne bekliyorsunuz peki?
Üye olan
Yani biz çok yüksek bir katılım bekliyoruz zaten. Dayanışma sandığı şu an çok yoğun. İlk başta bir sandık planlamıştık. Şu an yirmi sandık var.
Çok ciddi bir katılım sonunda hani e, iktidar partisine muhalefetin gücünü göstermeyi hedefliyoruz.
Bir şeylerin değişmesini istiyorsak bence bir şeyleri kendimize değiştirmemiz gerektiğine inanıyorum.
Üye olan vatandaşlarımız salonun
Kesinlikle.
Ee, ve e, bunlar tamamen aslında bir şeylere provoke olmamaktan ziyade neyi temsil ettiğimize inanmakla mümkün olacağına inanıyorum.
içindeki sandıklarda oy kullanacaktır arkadaşlar.
Dolayısıyla bir şeyleri yapmak istiyorsak olması gereken yerde yapmalıyız diye düşünüyorum ve olması gereken yerde olması gerektiğine inandığımız fikirleri savunmalıyız diye inanıyorum ve o yüzden bu saatte bugün buradayız. Hep beraber bir şeyleri değiştireceğiz çünkü kendi içimizde bir şeyleri değiştirdik. Karşımızdakiler de buna elbet ikna olacaktır çünkü biz onlar ikna olana kadar buradan asla vazgeçmeyeceğiz.
Bütün arkadaşlarımızı buraya bekliyoruz. Bu kadar.
Üye olan arkadaşlar,
Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Valla artık kurtulmak istiyoruz. Yeter artık diyoruz ve herkes diyor bunu gördüğünüz gibi. Ve daha sekiz olmadan insanlar buraya akın akın geldi. O kadar mutluyum ki İnşallah artık bu sefer her şey çok güzel olacak.
Yoğunluk nasıl peki? Elinizde listeler var bir yandan.
Tabii şu anda işte daha sekiz olmadan gelmeye başladı insanlar.
üye olan vatandaşlarımız salonun yan tarafından girişlerimiz orada kullanacaktır.
Üye olanlar aşağıda kullanıyor. Burada üye olmayanlar çok büyük bir talep var. Tabii akşama kadar daha çok olacak.
Üye olan vatandaşlarımız oylarınızı
İnşallah çok mutluyuz. <laughs>
Bugün aslında hak, hukuk, adalet için küçük bir sembolik de olsa burada oy vermek için buradayım.
üye olan vatandaşlarımız salonumuzun
Dün Saraçhane'ye gittiniz mi ya da önceki günlerde?
Evet, gideceğim yine.
içinde oy kullanacaklar.
Önceki günlerde gittim, bugün de gideceğim.
Yan, girişler yan taraftadır.
Nasıldı peki oradaki durum?
Oradaki durum güzeldi yani e, milletin dayanışması bu şekilde çok güzel. E, o yüzden her gün orada olacağım yine.
Demokrasiye sahip çıkmak için, halkımızı e, ayaklandırmak için buradayız. Kesinlikle e, Ekrem İmamoğlu'na ve e, burada artık sorun sadece Ekrem İmamoğlu değil, halkın özgürlüğü, adaleti söz konusu olduğu için desteğe geldik.
Yani duyarlı bir vatandaş olarak ben de tepkimi koymak istiyorum. Ee, hep birlikte geldik, ailece geldik. Ee, çok da önemsediğimiz bir şey. Artık hukuki zeminin e, kalmadığını düşünüyoruz Türkiye'de ve bizi çok endişelendiriyor.